Kimseyi görmedim ben.
Senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben.
Senden daha özel.
Şimdi hepimizi duygulandıran bir kutlama öğrencilerden geldi. Öğrencilerden öğretmene unutulmaz kutlama.
Düzce Belediyesi'nin de işbirliğiyle öğrencileri kameralı bir düzenekle sürpriz yaptılar. Çok güzel, hoş görüntüler çıktı ortaya.
Senden Daha Güzel şarkısıyla serenat yaparak Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü okul idaresiyle işbirliği yaptı.
Sınıfa kameralar yerleştirildi, öğrencilerle prova yapıldı.
Orhan Özdemir Fen Lisesi öğrencileri sürpriz Öğretmenler Günü kutlaması hazırladı.
Hayata sıkı sıkı sarılan öğretmenlerden biri de Düzce'de görev yapan İsmail Ceylan'dı.
Olacaklardan habersiz dersini işlemek için sınıfa girmişti. Öğrencilerin sürprizi karşısında şaşkına döndü.
Tüm sınıf Senden Daha Güzel şarkısıyla öğretmenlerine sürpriz kutlama yaptı.
O ders anlatırken teker teker ayağa kalktılar.
Amaçları İngilizce öğretmeni İsmail Ceylan'a sürpriz düzenlemekti.
Bir öğrenciyle başladı, bütün sınıf katıldı.
Kimseyi tanımadım ben.
Senden daha özel.
Sürprizleriyle İngilizce öğretmeni İsmail Ceylan'ı duygulandırdı.
Sınıfı kameralarla donattılar, o anları unutulmaz kıldılar.
Öyle bir sürpriz hazırladı ki sosyal medya sallandı.
10A sınıfı öğrencileri kimseyi görmedim ben senden daha güzel diyerek öğretmenlerini işaret edip tempo tuttu.
Kısa süreli şaşkınlık yaşadı. Ardından o da ritim tutarak şarkıya eşlik etti.
Sürprizler bununla da kalmadı.
Şarkı devam ederken önce çiçek geldi sınıfa. Ardından da üzerinde mumlarıyla pasta.
Sosyal medyada da paylaşılan anlar tıklanma ve beğenme rekorları kırdı.
Ortaya da duygusal görüntüler çıktı.